Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bağdat e, ziyaretlerimizde şu anda Hallaçlı Mansur Hazretlerinin kabrindeyiz. Allahu Teala e, şefaatlerine bizleri nail eylesin, makamına nail eylesin inşallah. Allah dostu, hak dostu bir zattır kendisi. Kendisi Allahu Teala'da yok olmuş, hiç olmuş, bir hiçlik makamına ulaşmış e, bir tasavvuf ehli bir zattır kendisi. Aslen Horasanlıdır. Horasan'dan gelmiş, buralarda Ümmet-i Muhammed'e hizmet etmişler. Hallaçlı Mansur Efendi'nin Hazretleri en çok bilinen sözlerinden bir tanesi de şudur. İnşallah bereket olsun diye onu da söyleyelim. Hallaçlı Mansur şöyle diyor. Cehennem acı çektiğimiz yer değil diyor. Bilakis acı çektiğimizi kimsenin duymadığı yerdir diyor. Bu dünyayı cehenneme çevirenler cennete gitmek ister. Dünyadan vazgeçmek nefsin işidir. Önemli olan ruhun işi ahiretten vazgeçmektir. Yani üç kesim insan vardır. Dünya ehli, ahiret ehli, bir de hak ehli insanlar vardır. Yani bu zatlar hak ehli olmuşlar. Yani kendileri hiçlik makamına gelmişler, yok olmuşlar. Hani bir söz vardır. Var mıdık ki yok olalım. Allahu Teala bu dünyada yaşarken bize de yok olmayı nasip eylesin. Allahu Teala'ya emanet olun. Rabbim sizlere de buradaki yaptığımız ziyaretleri hissedar eylesin. Rabbim gönlünüzde ne muradınız varsa nasip eylesin. Allahu Teala'ya emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.